Merhaba değerli arkadaşlar, yeni bir deneme sınavı videosu ile daha karşınızdayız. Yorumlara istinaden arkadaşlar bugünkü deneme sınavımı bir tık daha zor hazırladım. Yalnız arkadaşlar zor dediğimiz soruların da aslında çok kolay bir şekilde çözüldüğünü hep beraber göreceğiz. Ben vakit kaybetmeden ilk sorum ile başlıyorum arkadaşlar. Dede Korkut'ta ve Oğuz Kağan Destanı'nda örnekleri görülen, yılda bir kez yapılan, herkesin oturacağı yeri ve kurbandan yiyeceği kısmı belli olan dini nitelikli tören aşağıdakilerden hangisidir? Şölen, Nevruz, Yuğ, Bayram ve Sığır şıklarımda bulunan cevaplar arkadaşlar. Cevabım ise A şıkkı şölen olacak. Devam edelim. Yukarıdakilerden hangileri Mesnevi'de asıl konunun işlendiği bölüme verilen adlardandır? Arkadaşlar biz ne demiştik? Divan edebiyatında bölümleri olan iki tane nazım şekli vardır. Bunlardan birisi Mesnevi, diğeri de kasidedir arkadaşlar. Bize ne sormuş soruda? Mesnevi'de asıl konunun işlendiği bölüme verilen adları sormuş. Hemen maddelerimize bakalım. Sebebi telif, agazı destan, agazı kıssa, hatime. Arkadaşlar ikinci ve üçüncü maddem benim aradığım maddeler. Mesnevi'de biz asıl konunun işlendiği bölüme agazı destan ve agazı kıssa diyoruz. O yüzden arkadaşlar cevabım B şıkkı. Devam ediyorum. Türk halk edebiyatının önemli yazılı kaynakları arasındadır. Sefine ve sığır dili gibi adlarla da bilinen halk edebiyatı kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Şairnameler, cenknameler, surnameler, seyahatnameler ve cönkler şıklarda bulunan cevaplarım. Arkadaşlar biz cönklere sefine ve sığır dili gibi adlar veriyoruz. Cevabım E şıkkı arkadaşlar, cönkler olacak. Dördüncü soruma geçiyorum. İstanbul dışına pek çıkmamış, öykülerinde bu kentin mahalle ve sokaklarına yer vermiştir. Kendi hayatından izler de taşıyan öykülerinin merkezinde insan, tabiat ve hayvanlar yer alır. Bu parçada sözü edilen Cumhuriyet dönemi öykü yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar zaten altını çizdim, buna dikkat ediyoruz. İstanbul dışına pek çıkmamış olması da bana büyük bir kopya veriyor. Hemen şıklarıma bakıyorum. Sait Faik Abasıyanık, Ömer Seyfettin, Ziya Osman Sabah, Memduh Şevket Esendal ve Refik Halit Karay yer alıyor. Cevabım ise arkadaşlar A şıkkı Sait Faik Abasıyanık olacak.
Devam edelim 5. sorumuz ile. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Namık Kemal Takip. Doğru. Muallim Naci Zemzeme. Soru işaretini bırakalım. Sami Paşazade Sezai Rumuzul Edeb. Doğru. Recaizade Mahmut Ekrem Talime Edebiyat. Doğru. Ziya Paşa Harabat. Doğru. Arkadaşlar, Muallim Naci'nin eseri Zemzeme değil Demdeme'dir. Zemzeme Recaizade Mahmut Ekrem'e aittir. Geçiyorum 6. soruma. Aşağıdaki eserlerden hangisi Servet-i Fünun döneminde kaleme alınmış farklı türde yazılmış bir eserdir? Hac yolunda, Avrupa'da ne gördüm, Almanya mektupları, Afak-ı Irak gezi notlarıdır arkadaşlar. Bir acı hikaye ise hatırat türünde yazılmış Halit Ziya Uşaklıgil'e ait bir eserdir. Cevabım D şıkkı, bir acı hikaye. 7. soruma geçiyorum. Konularını günlük yaşayışın en sade, en silik olaylarından seçmiştir. Bazı yazarlar onun Maupassant tekniğine karşılık edebiyatımıza Çehov tekniğini getirdiğini söylerler. Bu özelliklere sahip olan ünlü hikayecimiz aşağıdakilerden hangisidir? Ömer Seyfettin, Memduh Şevket Esendal, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay ve Reşat Nuri Güntekin şıklarımda bulunan cevaplar. Cevabım ise arkadaşlar B şıkkı Memduh Şevket Esendal olacak. Geçiyorum 8. soruma. Sadece alışılmış sanat beğenilerini değil, yerleşik toplum düzenini de yıkmak isteyen sanatsal ve siyasi bir hareket olarak ortaya çıkan edebiyat akımı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, özellikleri verilen edebiyat akımı tabii ki fütürizmdir. Diğer şıklarımda bulunan cevaplar klasizm, sembolizm, parnasizm ve sürrealizm. Devam ediyorum. Yine edebiyat akımlarıyla ilgili bir soru çıkıyor karşıma. Hemen sorumu okuyayım. Tehlike aşkını, enerji ve ataklık alışkanlığını övmek istiyoruz. Dünyanın ihtişamının yeni bir güzellikle, hızın güzelliğiyle zenginleştiğini ilan ediyoruz. Bu özelliklerin ait olduğu akım ve Türk edebiyatındaki temsilcisi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, özellikleri verilen edebiyat akımı fütürizmdir. Fütürizmin ise Türk edebiyatında en önemli temsilcisi Nazım Hikmet'tir. Cevabım A şıkkı fütürizm Nazım Hikmet olacak. Geçiyorum 10. soruma. Kolay bir soru. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da dini tasavvufi Türk edebiyatının gelişmesine öncülük eden mutasavvıf şairlerden biri değildir? Hacı Bayram Veli, Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre, Abdal Musa. Bu isimler arkadaşlar Anadolu'da dini tasavvufi Türk edebiyatının gelişmesine öncülük eden isimlerdir. Karacaoğlan ise arkadaşlar aşık edebiyatına mensup bir sanatçıdır. Cevabım D şıkkı Karacaoğlan.
11. sorum ile devam ediyorum. Aşağıdakilerin hangisinde verilenlerin tümü divan edebiyatını ciddi anlamda eleştirmiştir? Arkadaşlar zor bir soru gibi ama şıklarda yer alan bazı yazarları elediğimiz vakit doğru şıkkın kendiliğinden ortaya çıktığını göreceğiz arkadaşlar. Namık Kemal, Akif Paşa, Muallim Naci. Burada Muallim Naci'yi yakaladık. Ahmet Mithat Efendi, Recaizade Mahmut Ekrem, Nabizade Nazım, Yahya Kemal Beyatlı. Yahya Kemal Beyatlı'yı yakaladık. C şıkkında Namık Kemal, Recaizade Mahmut Ekrem, Nazım Hikmet, Orhan Veli Kanık olabilir. D şıkkına bakıyoruz. Mehmet Akif Ersoy zaten, Necip Fazıl Kısakürek, diğerlerine bakmıyoruz bile. E şıkkına geçiyorum. İbrahim Şinasi, Muallim Naci. Arkadaşlar cevabım C şıkkı Namık Kemal, Recaizade Mahmut Ekrem, Nazım Hikmet ve Orhan Veli Kanık olacak. Devam edelim 12. sorumuz ile. 12. sorum ile devam ediyorum arkadaşlar. Yazar eserlerinde toplumun yozlaşmasını işler. İstibdat döneminde yazdığı iki süngü arasında arkadaşlar, işte burada eseri verdiği için bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? A.K. Gündüz, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar, Refik Halit Karay, Peyami Safa. Arkadaşlar iki süngü arasında adlı eser A.K. Gündüz. 14. soruma geçiyorum. Aşağıdaki romanlardan hangisi Ege bölgesini anlatan romanlardan biri değildir? Zor bir soru gibi ama çok kolay bir şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Tütün Zamanı, Susuz Yaz, Yılan Hikayesi, Bir Karış Toprak ve Teneke şıklarımda bulunan cevaplar arkadaşlar. Tütün Zamanı ve Susuz Yaz Necati Cumalı'ya aittir. Necati Cumalı arkadaşlar bildiğiniz gibi İzmir Urla çevresini eserlerinde işlemiştir. Yılan Hikayesi ve Bir Karış Toprak ise Samim Kocagöz'e ait, yine Ege bölgesini işleyen romanlardır. Teneke ise arkadaşlar Yaşar Kemal'e ait Çukurova çevresini işleyen bir romandır. Roman özetlerinde arkadaşlar oynatma listesine baktığınız zaman Teneke isimli romanın da özetini izleyebilirsiniz. 15. soruma geçiyorum. Çok kolay bir soru arkadaşlar. Aruz'a Veda adlı şiirini artık aruz veznini bıraktığını belirtmek için yazmıştır. Eserlerinde aşk, ölüm, hüzün konularını sıkça işlemiştir. Arkadaşlar Aruz'a Veda adlı şiir kime ait onu bildiğimiz vakit zaten bu soruyu yaparız. Şıklarımı okuyorum hemen. Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç, Faruk Nafiz Çamlıbel, Orhan Seyfi Orhon. Cevabım arkadaşlar A şıkkı Halit Fahri Ozansoy olacak. Geçiyorum 16. soruma. Aşağıdakilerden hangisi milli zevk ve anlayışını devam ettiren şairlerden değildir? Arif Nihat Asya, Orhan Şaik Gökyay, Ömer Bedrettin Uşaklı, Ahmet Kutsi Tecer, Orhan Veli Kanık. Orhan Veli Kanık yine karşımıza çıktı arkadaşlar. Cevabım E şıkkı Orhan Veli Kanık.
Geçiyorum 17. soruma arkadaşlar. 18. yüzyılda yaşamıştır. Hint üslubunun son büyük şairidir. Onun doğumuna eseri aşk terkibiyle tarih düşürülmüştür. Hüsnü Aşk eseriyle bilinir. Biz ne demiştik arkadaşlar geçen bölümde? Hangi denemeyi de hatırlamıyorum numarasını ama tarih düşürme sanatını biz hangi nazım şekliyle uyguluyorduk? Kıta ile uyguluyorduk. Bu da çok sorulmuştu hocam tarih düşürmek nedir diye. Bunu da açıklamış olalım. Yukarıda bilgileri verilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Necati, Naili, Şeyhi, Enderunlu Vasıf, Şeyh Galip şıklarımda bulunan cevaplar. Hüsnü Aşk eserini bilmemiz bile bize bu soruyu çözmeye yetiyor arkadaşlar. Cevabım E şıkkı Şeyh Galip. 18. soruma geçiyorum arkadaşlar. Enderun'daki uygunsuz davranışları ve çapkınlıkları ile bilinir. Defteri Aşk, Hubanname, Mesnevi türünde yazmış olduğu eserleridir. Yukarıda bilgileri verilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Enderunlu Vasıf, Enderunlu Fazıl, Yenişehirli Avni, Keçecizade İzzet Molla, Koca Rakıp Paşa şıklarımda bulunan cevaplar. Cevabım ise arkadaşlar B şıkkı Enderunlu Fazıl olacak. Söz sanatlarıyla ilgili bir soru. Gökyüzünde İsa ile, Tur Dağı'nda Musa ile, elimdeki asa ile çağırayım Mevlam seni. Yukarıdaki dörtlükte aşağıdaki söz sanatlarından hangisi kullanılmış olabilir demişiz. Cinas neydi arkadaşlar? Yazılışları aynı, anlamları farklı olan söz sanatlarıydı. İstifham, soru sorma sanatıydı. Tecahül-ü arif, bilmezlikten gelme, telmih hatırlatma sanatı arkadaşlar. Burada neyi hatırlatıyor? Gökyüzünde İsa ile, Tur Dağı'nda Musa ile herkesçe bilinen bir olaya değinmiş. O yüzden arkadaşlar cevabım D şıkkı. Arkadaşlar bugünkü denememizin de sonuna geldik. Başka bir bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.